Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Hyper-v Windows 10 üzerinde sanallaştırma platformu olan Hyper-v üzerinde yine Windows 10 kurulumunu sıfırdan anlatmaya çalışacağım. Ben bu işlemlerimi videonun başında söylediğim gibi Hyper-v platform üzerinden gerçekleştirmeye çalışacağım. Bu yapacağımız Windows 10 kurulumu tıpkı fiziksel bilgisayar kurmakla birebir aynı. Tek farkı sadece bilgisayarınıza kurarken USB medyasıyla USB'ye veyahut da elinize kurulum DVD'si varsa BIOS'unuzdan bunu öncelikli seçip boot etmeniz gerekecek. Ve aradaki tek fark bu. Ben burada tabii işlemi yaparken iki yöntemle göstermeye çalışacağım. Birincisi, elinizde bir Windows 10 ISO imajı yok ise bunu indirmeyi, nasıl indirileceğini göstermeye çalışacağım. Diğer bir yöntemde elimde var olan ISO ile keza işlemi yapmaya çalışacağım. İsterseniz hızlıca kuruluma geçelim. Geçmeden evvel küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum ben sizlere. Windows 10 işletim sisteminin birden fazla versiyonu var. Bunları saymaya çalışayım. Windows 10 Home versiyonu, Windows 10 Pro, Windows 10 Enterprise, Windows 10 Education ve Windows 10 S modelleri seçenekleri var, sürümleri var. Bu sürümlerin arasındaki farklar nedir? Hangi amaçla kullanılır? Onu burada video uzamaması için uzun uzun anlatmayacağım. Bunun için ben videonun açıklama kısmında blog sayfamda bunları paylaştım. Oradaki linke tıklayarak arasındaki temel farkları da hızlıca kısa kısa açıklamalarla okuyup öğrenebilirsiniz. Şimdi kuruluma başlayalım. Evet arkadaşlar, ben öncelikle kısaca Windows 10 üzerindeki Hyper-V kurulumunu izah etmeye çalışayım. Hyper-v kurulumu için öncelikle bilgisayarınızın denetim masasına giriyorsunuz. Program ekle kaldır, program ve özellikler, pardon, dil alışkanlığı. Sol üst köşede Windows özelliklerini aç veya kapat diyorsunuz. Küçük bir pencere sizi karşılayacak. Bunu büyütelim birazcık. Burada ben daha önce kurulumu gerçekleştirdiğim için video uzamasın diye altta Hyper-V göreceksiniz. Bunu zaten seçtiğiniz zaman bu alttaki iki kutucukta gelmiş olacak. Bunu seçip tamam dedikten sonra bu pencere kapanıp yükleme adımının olacağı pencere önünüze çıkacak ve onun dolmasını bekleyeceksiniz. Dolduktan sonra bilgisayarınızı normal yeniden başlat yaparak Tekrar açılmasını sağlayacaksınız. Bu açıldıktan sonra başlat menüsüne, bunu bir kapatayım, göstereyim. Başlat menüsüne gelip Hyper-V yazdığınız zaman Hyper-v yöneticisi diye bir şey çıkacak karşınıza ve tıklayınca açılacak. Buradaki Hyper-v yöneticisinin altına direkt bilgisayarınızın ismi gözükecek. Buraya ben kurulum yapmaya çalışacağım. Şimdi öncelikle isterseniz şöyle yapalım. Bir Windows 10 imajınız elinizde yok varsayarak bir tarif etmeye çalışacağım. Önce bir Google'a giriş yapalım. Buradan Windows 10 ISO diye arattırdığımız zaman Microsoft'un sitesinde Windows 10 disk görüntüsü ISO dosyası indir linkine tıklıyoruz. Buradan sizi Windows'un sayfasına götürüyor. Ve burada aracı şimdi indir seçeneği göreceksiniz. Buna basıyorsunuz. Zaten basar basmaz ürünü ne yapacağını söylüyor. Hemen kaydet deyip indiriyorsunuz. Ben Firefox'u kullandığım için şimdilik böyle bir fark oldu. Chrome olsaydı sol alt köşede inmiş olacak göreceksiniz. İndirilen dosyayı zaten çok, çok küçük bir dosya çalıştırıyorsunuz. Programın açılmasını bekliyorsunuz. Bu arada ben çift monitör kullanmaya çalışıyorum. O yüzden programı açtıktan sonra sizi böyle bir pencere karşılayacak. Bunu kapatalım. Sayfada bir işimiz kalmadı. <clears throat> Bunu da aşağı indirelim. Şimdi kendisi, programın kendisi internetten şu anda her şeyi yapmaya çalışıyor. Bu tabi sizin internetiniz hızınıza bağlı olarak da değişkenlik gösterecektir. Çünkü yaklaşık bir 4,5-5 GB boyutunda bir dosya indirmesi yapacak. O adımları en azından göstermeye çalışayım ben sizlere. Biraz bekliyoruz. Ben şimdi videoyu duraklatacağım. Bir sonraki ekrana geçince tekrar devam edeceğiz. Evet, bir sonraki ekranda geldi. Burada size bir sözleşmeden bahsediyor. Bunu isterseniz okuyabilirsiniz. Kabul ettiğim bir sonraki sayfaya geçelim. Bir sonraki ekranda size şöyle bir seçenekler sunuyor. Eğer bu bilgisayarın şu anda Windows 10 değil de Windows 8 ya da Windows 7 olsaydı bu seçeneği seçip direkt otomatik olarak yükseltmesini sağlayabilirdiniz ama tabii bizim onunla bir işimiz yok. Bir alttaki seçenek seçilip başka bir bilgisayar için yükleme medyası diye ileri diyoruz. Burada size kendi şu anda bilgisayarım benim yine Windows 10 64 bit olduğu için diğer seçenekleri otomatik getirdi. Siz bunu isterseniz buradan kaldırıp İngilizce ya da hangi dilde kullanmak istiyorsanız yine Windows 10 zaten sürüm bir tane veriyor. 32 bit, 64 bit ya da her ikisini de bunu barındıran bir şey yapabilirsiniz. Biz genelde zaten 64 bit kullanmayı tercih ediyoruz. İleri diyoruz. Buradaki iki farklı bir şey veriyor. Şimdi normalde siz eğer ki kurulumunuzu bir flash disk ile USB disk ile yapacaksanız USB flash sürücüsünü seçmeniz gerekiyor.
Bunu seçtikten sonra direkt en az 8 GB ve boş olması gereken bir flash disk gerekiyor. Bunu bilgisayarınızın USB girişine bağlıyorsunuz. Bir sonraki sayfada bu USB flash diskini algılıyor ve direkt olarak boot edilebilir vaziyette flash'ı size hazırlayıp teslim edecek. Fakat ben ISO dosyasıyla, yani Hyper-V sanallaştırmayı kuracağım için bana ISO dosyası gerekiyor. Ben ISO dosyasını seçiyorum, ileri diyorum ve Windows'un nereye kaydedileceğini soruyor. Ben atıyorum masaüstü diyorum. Tamam diyorum. Şu anda tamam dedikten sonraki sayfada artık imajı bakınız indirmeye başladı. Ben şimdi videoyu burada durduracağım. Daha önce imajı indirdiğim için hızlıca kurmaya çalışacağım. Devam edeceğiz. Windows imajınızın hazır olduğunu varsayarak şimdi Hyper-V bölümüne geçelim. Şimdi öncelikle Hyper-V'yi açıyoruz. Sağ taraftan yeni sanal makine diyoruz. Bir sonraki ekrana hemen ileri diyoruz. Burada bilgisayarınıza vermek istediğiniz ismini burada belirleyebilirsiniz. Bu isim tabii ki bilgisayarın sanal ya da gerçek bilgisayarın özelliklerinde gözüken isim değil. Hyper-V üzerinde görmek istediğiniz ismini verebiliyorsunuz. Ben yine burada Windows 10 diyeceğim. Bilgisayarınızda Hyper-V servisini kurduktan sonra makinenin imaj dosyasının, yani VHD ya da VHDX dosyasının nerede tutulacağını default kendi belirliyor. Siz bunu farklı bir konumda, yani harici bir diskte ya da C diskinden haricinde bir D diskiniz varsa ya da E ya da F, onu seçebiliyorsunuz. Ben bunu varsayılan olarak bırakacağım. İleri diyorum. Buradaki iki tane seçenek önemli. Birinci nesil ve ikinci nesil. Zaten açıklamalarında da burada yazıyor. Siz bunu kurarken bunu isterseniz okuyabilirsiniz. Ben şimdi bunu birinci nesil olarak devam ediyorum. <clears throat> Buna ben bir RAM miktarı tanımlayacağım. Buradaki tanımladığım miktar fiziksel bilgisayarınızdaki RAM'den tüketecek. Yani 8 GB RAM'iniz varsa bu makine 2 GB'ını ayırmış olacaksınız. İleri diyorum. Buradaki seçenek <clears throat> ben Hyper-V servisini kurduğum için varsayılan olarak fiziksel network'ün ya da Wi-Fi network'ünüz için bir tane de sanal network ayırıyor. Burada zaten default switch olarak geldi. Ben şimdi bir şey eklemeyeceğim. Bunu daha sonra ayarlardan değiştirebiliyoruz. İleri diyoruz. Burada az önce bahsettiğim gibi makinenin konumunu nerede olacağını söylüyor ve siz buna ne kadarlık bir disk vermek istiyorsunuz onu belirleyebiliyorsunuz. Şimdilik bu kadar bir diske gerek yok. Bu arada bu zaten genişletilebilir bir disk alanı. Yani şu anda Windows 10'u kurunca örnek veriyorum 10 ya da 15 GB bir alan tüketecek C diskinizde. Ama zaman içerisinde siz bunun içerisine veri atmaya başladıkça bunun boyutu yavaş yavaş artacak ve sizin burada boyut olarak verdiğiniz alana gelince disk dolu ifadesi verir. Ona göre isterseniz bunu ayarlayabilirsiniz. Daha sonra da genişletebilirsiniz. Bu da bir esnek bir yapıda.
Ya da var olan bir daha önce bir disk oluşturduysanız VHD veya VHDX biçiminde bir sanal disk ekleyebilirsiniz. Ya da diski hiç eklemeden geçebilirsiniz ama bize disk gerekiyor. O yüzden bunu seçiyoruz. İleri diyoruz. Şimdi buradaki bir sonraki ekranda yükleme seçenekleri geliyor. Biz bir elimizde DVD ya da CD olmadığı için direkt ISO dosyasını göstereceğiz. ISO dosyasını masa üstünden seçelim. Windows 10 aç. İmajımızı gösterdik. İleri dedik. Burada da size makinenin özetini soruyor. Hangi işlemleri yaptınız, ne yaptınız? Son diyerek sanal makinenin oluşmasını sağlıyoruz. Dediğim gibi bu Windows 10 kurulumu ben Hyper-V üzerinden sanal olarak yapıyorum ama bunun fiziksel bilgisayar kurulumundan hiçbir farkı yok. Tek farkı USB diskle yapıp BIOS'tan boot etmek adımı var. O da zaten bilgisayarların <clears throat> çoğunun BIOS ayarları, görünüm ayarları farklı olduğu için onu hepsini tarif etmek biraz zor. O yüzden bu şekilde hızlıca bir kurulum yapalım. Kurulum mantığı aynı. Bunu da anlattıktan sonra şimdi burada makinamızın geldiğini görürsünüz. Şu anda makine kapalı vaziyette. C'nin altında yere konumunu oluşturacak. Bunu da isterseniz bir göstermeye çalışayım size. Burada varsayılan C'nin altında kullanıcılar, ortak, belgeler, Hyper-V, Virtual Hard Disk olarak bakın şu anda buraya geldiğini göreceksiniz. Şimdi biz burayı Windows'u kurmaya başlayınca burası yavaş yavaş yükselecek. Devam edelim. Makinemizi önce bir bağlan diyelim. Ayrı bir pencerede açılmasını sağlayalım. Buradan başlat diyelim. <clears throat> Ve şu anda makinemizin startını verdik. Şimdi makine öncelikle açılacak. Tabi üzerinde şu anda boş olduğu için direkt olarak imajı görecek. İmajı gördü ve şu anda Windows 10 kurulumuna başladık. Evet. Şimdi karşımıza gelen pencerede Türkçe işletim sistemi ISO imajı indirdiğimiz için Türkçe, Türkiye Q ileri diyoruz. Şimdi yükle diyoruz. <clears throat> Bu arada benim ISO dosyam tarihi itibariyle biraz eski. Yani bir sene öncesine olan bir ISO dosyası. Yani video uzamasını diye beklemedim. Buradaki seçenekler fazla olduğunu göreceksiniz. Bu da oynanmış bir ISO dosyası. O yüzden farklı seçenekler. Sizin indireceğiniz imaj dosyasında 5 tane seçenek olduğunu göreceksiniz. Ben şimdi burada 64 bit seçeneği kuracağım için Windows 10 Pro diye seçiyorum. Siz buradan kendi istediğinizi kurabilirsiniz. Windows 10 Pro 64 bit seçiyorum. İleri diyorum.
Lisans koşullarını kabul ediyoruz. İleri diyoruz. Siz burada sıfırdan kurulum yapacağınız için alttaki seçeneği seçiyorsunuz. Ve burada az önce Hyper-V'de belirttiğim disk alanı geldiğini göreceksiniz. Yeni diyorsunuz. İsterseniz bunu da yine kendi içinde bölebilirsiniz. Atıyorum 30 GB'ını C kullansın. Kalan kısmını D olarak belirleyebiliyorsunuz. Ben ellemeyeceğim buraya. Uygula diyorum. Yeni alan oluşturuyorum. <clears throat> Ve bakın burada kendi alanı oluşturdu. İleri diyorum ve şu anda kuruluma başladık. Hemen şuradan bir başladığını gösterelim. Videoyu durduruyorum. Devam edeceğiz. Kurulum devam ediyor. Şu anda imajdaki dosyalarını diskin içine atıyor. Bu tabi performansı sizin bilgisayarınızdaki diske de bağlı. Mesela bir SSD kullanıyorsanız burası çok daha hızlı ilerleyecektir. İlerledikçe ben videoma devam edeceğim. Evet, şimdi dosya kurulum için hazırlanıyor bölümü tamamlandı. Şimdi Windows'un içerisindeki gelen özellikleri yüklüyor. Güncelleştirmeler yükleniyor diyor. Onu da bekliyoruz. Şu anda güncelleştirme yükleniyor kısmı da tamamlandı. Şimdi bir sonra son adım kaldı, tamamlanıyor bölümü. Dediğim gibi bu kurulum birebir fiziksel bilgisayar kurmakla aynı. Hiçbir değişen bir şey yok. Evet, kurulum yine tamamlandı. Ekranda da gördüğünüz üzere şu anda bilgisayar kendini restart ediyor. Bunu biraz bekleyelim isterseniz. İsterseniz direkt yeniden başlat diyebilirsiniz. Şimdi burada tekrar imajı gördüğü için bu uyarı vermesi normal. Hiçbir şeye dokunmanıza gerek yok. Windows'unuz şu anda açılıyor. Bu ilk açılış olduğu için biraz uzun sürebiliyor. Aşağıdaki yazıları görmeye başladınız. Hizmetler başlatılıyor diye çeşitli yazılar gelecek. Kurulum devam ediyor. Cihazlar hazır duruma getiriliyor. Videonun içerisinde bahsettiğim gibi bu kurulum hızı bilgisayarınızın donanım desteğine de bağlı olabiliyor. RAM, CPU, disk desteği gibi. Belki sizin bilgisayarınız iyi seviyedeyse çok daha hızlı bir şekilde bu adımları geçecektir. Ben şu anda sanal bir oluşum yaptığım için RAM'ini ve CPU'sunu çok düşük tuttum. O yüzden biraz daha yavaş ilerliyor. Ve ara ara videoları durduruyorum ki daha çok uzamasın. Hazırlanıyor ibaresi tamamlandıktan sonra bilgisayarınız tekrar bir restart olacaktır. Yani işletim sistemi tekrar bir restart olacaktır. Evet, nihayet son adımlara doğru yaklaşıyoruz. Şimdi buradaki tercih bölge ayarlarını da yaparak başlıyoruz. Türkiye'yi seçip evet diyoruz.
Bir sonraki adımın gelmesini bekleyeceğiz. Bir sonraki adım karşımıza geldikten sonra klavye dilinizi seçmeniz lazım. Türkçe Q kullanıyorsanız zaten varsayılan olarak bu seçili geliyor. Evet diyoruz. <clears throat> Başka bir klavye eklemek istiyor musunuz? Atla diyoruz. <clears throat> Bu aradaki sesimden dolayı sizden özür diliyorum. Boğazımda biraz problem var. Garip garip sesler duyuyorsunuz belki, kusura bakmayın. Bu arada ben videonun başında belirttiğim gibi Hyper-V kurulumda Network seçmemiştim. Dolayısıyla şimdi internete bağlanmadığı için uyarı verdi. Normalde siz bunu bağlarsanız böyle bir şeyle karşılaşmazsınız. Ben hemen bunu hızlıca bir bağlamasını yapacağım. Network, switch. Tamam. Tekrar şimdi internet bağlantım yok diye tıklayalım. Şu an network'ü bulmaya çalışıyor. Şimdi bağlan diyelim. Bekliyoruz. Şimdi burada bazı bir seçenek çıktı önümüze. Eğer bu bilgisayarı bir şirket ortamında kullanacaksanız alttaki seçeneği seçmeniz gerekiyor. Eğer kendi kişisel kullanımınız ise kişisel kullanıma yönelik ayarlama seçmeniz gerekiyor. İleri diyorsunuz. Bir dakika bekleyin. Evet, neredeyse son adımlara yaklaştık. Şimdi burada bir seçenek karşılıyor bizi. Eğer siz bilgisayarınızı sahip olduğunuz bir Hotmail.com, Outlook.com hesabınız varsa ve bunu oluşturmak istiyorsanız hemen e-mail adresinizi yazıp hesabınızı oluşturabiliyorsunuz. Ben bunu geçiyorum. Çevrim dışı hesap diyorum buna sol alt köşeden. Yani bilgisayarın lokaline çalışacak bir hesap olmasını istiyorum. Az önce dediğim gibi siz bunu kendi hesabınız varsa mail adresini onu da girebilirsiniz. Burada tabii o seçeneği seçmediğim için sınırlı deneyim olarak devam etmemiz gerekiyor. Sonrakiye bassaydım yine başa döndürecekti bizi. Yine mail adresi isteyecekti bizden. <clears throat> Şimdi burada ise bilgisayarınızın profil ismini soruyor size. Örnek veriyorum, ben kendi adımı yazacağım. İleri diyorum. Bir parola girmek isterseniz ilk etapta isterseniz yazarsınız. Ben yazmayacağım. İleri diyorum.
Buradaki seçenek ise kullanmış olduğunuz Windows tabanlı bir başka cihazınız varsa eşitlemek için ben hayır diyorum buna. <clears throat> Burada gizlilik ayarlarını seçip kabul et diyoruz. Ve nihayet merhaba yazısı bizi karşıladı. Bu işlemler birkaç dakika sürebilir. Bekliyoruz. Evet arkadaşlar, Windows 10 kurulumumuz sonunda tamamlandı. Gördüğünüz üzere sanal bilgisayar olduğu için böyle gözüküyor ama bilgisayarınızdaki normal fiziksel bilgisayar kurduğunuz zaman aynı kullanımına devam edebileceksiniz. Size çok çok uzatmadan sıfırdan kurulum yapmayı tarif etmeye çalıştım. Lütfen videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. İşlemlerinizi videomu izledikten sonra izlerken yaparken herhangi bir takıldığınız bölüm, bir problem yaşamışsa lütfen yorumlar bölümünden yorumunuzu gönderin. Elimden geldiği kadar hızlı bir şekilde cevap dönmeye çalışacağım. Anlatacaklarım bu kadar. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. İyi günler, iyi akşamlar dilerim.